O zaman gel yanıma. Şimdi uzat parmağını. Evet, şunu alalım. Şimdi bakın arkadaşımızın parmağına koydum. Bakın görüyorsunuz değil mi? Arkadaşımızda demir yok ama. Görüyorsunuz dans ediyor değil mi arkadaşlar? Hadi siz de dans edin hadi. Hadi hep beraber dans edelim. Hadi kolları göreyim arkadaşlar hadi. Hadi topumuz var. Herkes görüyor değil mi? Bu topu buradaki diskimizin içine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradaki deliklerden kaçarak arkadaşlar topu zirvedeki deliğe çıkarmak. Baktığınızda hissediyor musunuz? Hayat belirtisi var mı arkadaşlar? Atıyor değil mi nabzımız? Bu nabız sayısı arkadaşlar yetişkinlerde, çocuklarda ve bebekler. Bol bol kitap okuyacağız, ders çalışacağız, zeka oyunları oynayacağız değil mi arkadaşlar? Bu sayede beynimizi daha iyi geliştirebiliriz. Bir de beynimiz bir şeye benziyor, kabuklu bir yemişe. Neye benziyor arkadaşlar? Cevize benziyor değil mi arkadaşlar? Bol bol ceviz, kuru üzüm ve balık. Dişlerimizi fırçalıyoruz değil mi? Günde en az 2 kere dişlerimizi fırçalıyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Arkadaşlar dişlerimizi fırçalarken dikkat etmemiz bazı kurallar var değil mi arkadaşlar? Bunlardan da en önemlisi kuru fasulyeye benziyor. Böbreğimizin görevi neydi bilen var mı? Şimdi arkadaşlar annelerimiz çay katarken çayı süzüyor ya da makarnayı süzüyor değil mi arkadaşlar? Böbreklerimiz arkadaşlar vücudumuzun süzgeçleridir arkadaşlar.
Bilim Tırı nereden gelmiş biliyor musun? Konya'dan gelmiş. Konya'yı gördünüz mü hiç? Amcam da mı Konya'da? Ben Konya'nın belediye başkanıyım. Sizi ziyarete geldik bak arkadaşlarımızla, hem size bir bilim tırında bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Herkes mutlu mu burada? Beğendiniz mi? İyi, hadi bakalım. Biz fazla dersi bölmeyelim. Devam etsin arkadaşlar. Böyle birer hediye verelim, dağılmayın. Alın bakalım. Büyüklere büyük var mı? Bunlardan yok mu? İyi misiniz gençler? Ne var içeride? Ne var içeride?
Bekliyoruz diyorsun ha? Ha? Anlatıyor orada.
Çok beğendim. Mesela robotlar, dünya, dinozor falan. Her şey güzel, çok güzeldi.
Buradaki öğretmenlerimiz ve buradaki öğrettikleri şey için çok teşekkür ediyoruz. Konya'dan buraya kadar bizim için geldikleri için de çok teşekkür ediyoruz. Burada çok güzel bilgiler öğreniyoruz.
Yine eski Hatay'ımıza kavuşacağız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Ve sizlerin bize bu zor zamanlarda vermiş olduğunuz bu eğlence ve çocuklarımıza bir nevi terapi olan eğitim bilim tırınız için sizlere sonsuz teşekkür ediyoruz. Gerçekten çocuklarımızda bu farkı gördük. Keşke burada kalsanız, keşke sürekli burada olsa ve biz en azından, yani ben bir eğitimci olarak, bir öğretmen olarak sokakta bulduğum mahallelerde, çadırlarda kalan çocuklarımızı da toplayıp getirebilsek. Daha uzun kalmanızı istiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.